Merhaba Mahir. Bugün Nazif'i ziyarete gittim. Bak aslanım, babanı severim. Benim hayatımı kurtardı. Çok müstesna bir insan. Ama bir kötü huyu var. Herkesi fazla sahipleniyor. Millete yardım edeceğim diye başına iş alıyor.
Talyan abi. Sen de gel.
Biri musallat olmuş.
Kim?
Faruk. Deli Faruk. Öğrendim gece kaçaklarından. Millet uyurken bu kuş misali hapishane dışında. Para yedirip geceleri firar, sabahları da tornistan. Bu gece de çıkacakmış. Onu indireceğim. Ama Allah rızası için Nazif de bir rahat dursun abi, sakin olsun ya. Bak bugün haberim oldu ama yarın olur mu olmaz mı bilmem. Babanla konuş. Hı? Uyar. Biraz kalbini dinlemesin ya. Alemin derdiyle dertlenmesin ya.
Tamam. Bitti mi?
Aha.
Evvelsi gibi olmasın Faruk. Sabaha geç kalma.
Emrin olur.
Bu adam bizi kaçırıyor.
Kimsin lan sen?
Şimdi göreceksin kim olduğunu.
Takip et. Sakın gözden kaçırma.
Yürü yürü. Gel bakalım Deli Faruk. Görelim deliliğini.
Yardım edin! İmdat! Yardım edin lütfen!
Kimsin lan sen?
Mahir Kara, iyi belli adamı. Nazif Kara'nın oğlu. Senin koğuş arkadaşın. Ulan bir daha babama dokunursan, bırak dokunmayı yan gözle bakarsan aklını alırım lan senin deli. Delirtirim lan seni. Kim deliymiş görürsün o zaman. Anladın mı lan beni? Ha? Anladın mı lan? Ha? Anladın mı? Çık lan dışarı.
Vallahi billah ne diyeceğimi unuttum. Beni bile Tonga'ya düşürdün. Helal olsun.
Şimdi kimin aşık attığını bellemiştir beyefendi.
Belledi. Ezber etti. Nazif çok şanslı. Sen varken babanın kimseye ihtiyacı yok. Evelallah bana bile. Lan 3 tane kızım olacağına Mahir gibi bir oğlum olsaydı İstanbul'a alırdım ben.